Günaydın, onda Ekonomi'ye hoş geldiniz. Mahfi Eğilmez'le birlikte ekonominin gündemindeki gelişmelere bakıyoruz ve konuğumuz İstanbul Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan. Erdal Bey hoş geldiniz.
İyi sabahlar.
Hoş geldiniz siz.
Sizle beraber sanayi üretim rakamı da geldi. Birkaç dakika oldu açıklanalı. Ee, isterseniz onun detaylarıyla başlayalım. Ondan sonra diğer konularımıza e, gideriz. E, TÜİK'in açıklamasına göre Şubat ayında sanayi üretimi mevsim ve takvim etkilerinden arındırılmış olarak bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta beş artmış. yüzde sıfır nokta beşlik bir artış var. Sadece takvim etkisinden arındırılmış olarak geçen yılın aynı dönemine baktığımızda yüzde beş nokta sekizlik bir sanayi üretim artışı e, görüyoruz. Ben şöyle alt sektörlere bakıyorum. Dayanıklı tüketim malı imalatında mevsim ve takvim etkisinden arındırılmış olarak baktığımızda bir önceki aya göre yüzde iki nokta birlik bir e, üretim artışı var. Başı da o çekiyor. E, enerjide bir gerileme var yüzde sıfır nokta sekizlik. Sermaye malı ithalatı sıfır nokta dört gerileme kaydetmiş.
İmalatı.
Evet, e, imalatı. Dayanıksız tüketim malı imalatı ise bir nokta dörtlük artış kaydetmiş. Yani başı dayanıklı ve dayanıksız tüketim malı imalatı çekiyor.
Otomotivi görebiliyor muyuz acaba?
Otomotiv göremiyoruz, o kalemler henüz daha burada değil.
O önemli.
Evet, biraz ona bakalım çünkü önemli galiba.
Evet.
Bu ayrışma e, daha belirgin hale geldi değil mi?
Evet, yani sektörler arasındaki ayrışmayı e, geçtiğimiz hafta açıklanan iki bin on beşin büyümesinin içindeki değerlendirmelere baktığımız zaman da çok net görüyoruz. Hı hı. Ee, ilk ayın sanayi büyümesinde de iki bin on altının görmüştük. Sektörler arasında tam bir denge yok. Ee, özellikle otomotiv geçen yılın sürükleyici sektörüydü. Enerjiye bağlı sektörlerimiz sürükleyici sektörüydü. E, fakat bu sene özellikle Avrupa piyasalarındaki olumlu iyileşmeyle beraber diğer sektörlerde de o farkın az biraz kapanmaya başladığını hı hı. Ocak ayında görmüştük. O bakımdan ben otomotivi özellikle merak ediyorum.
Şimdi birazdan gene o detaylara bakmaya e, devam ederiz.
Ama ilk aya, yılın ilk ayına uygun, ilk ayına paralel bir büyüme Şubat ayında da sanayi e, elde etmiş gibi gözüküyor.
Evet.
Bu rakamlar onu gösteriyor.
Siz otomotiv, enerji gibi sektörler dediniz. iki bin on beş büyümesinde öne çıkan sektörler.
Evet. Evet.
Ee, biraz daha hani lokomotif olarak bunlar önde. Yani bu sektörleri hariç tuttuğumuzda, şöyle ilk üç sektör hariç tuttuğumuzda tabii büyüme ciddi şekilde büyüme oranı aşağı geliyor.
Evet, iki bin on beşin rakamları bize bunu gösteriyor. Ee, yani otomotivin, e, enerji grubunun biraz da eczacılık, ilaç gibi e, büyümede ciddi anlamda fark atan sektörleri dışarıya aldığımız zaman Türkiye'nin gıda gibi, tekstil gibi, konfeksiyon gibi e, temel e, lider sektörlerinde maalesef aynı e, bazdaki bir başarı hikayesini, aynı bazdaki bir büyüme oranını göremiyoruz. iki bin on beşte en çok göze çarpan nokta buydu.
Evet.
Umuyorum ki iki bin on altı bu konuda biraz daha farkı kapatacak. Yani otomotivin belki geçen seneki kadar yüksek bir büyümeyi baz etkisinden dolayı yapmıyor olması, diğer sektörlerin işte geçen seneden gelen bazı kapatıyor olmasından dolayı herhalde sektörler arasındaki fark bu yıl geçen sene kadar bariz olmayacak gibi gözüküyor.
Sizin bu yıl büyüme tahmininiz e, nedir?
Ee, biz yüzde dörtü bu sene, yani eğer geçen seneki e, bütün olumsuzluklara rağmen Türkiye toplam dördü başardıysa, ben bu yılın da e, o civarlarda tabii yani her geçen ay, her geçen hafta önümüze bir takım yeni farklı gündemler sokuyor tartışmasız.
Hı hı. Bu sene de
Ama yani Türkiye'nin kendi büyüme dinamizminin ki ilk iki aylık sanayi verileri bunu gösteriyor. Hı hı. Yine dörtler civarında hedefe yakın bir büyümeyi elde edebileceği noktasında bir düşünce şu an için mevcut. Eğer çok anormal bir takım bazı sektörlerin getirdiği olumsuzluklar olmazsa
evet. Tabii şu an itibariyle erken belki ama ilk iki aylık rakamlar yüzde dörtlük bir büyümeye işaret ediyor.
neyi gösteriyor, gösteriyor, gösteriyor.
Gösteriyor diyorsunuz, evet.
Yani şu anda ondan çok uzak değil gibiyiz.
Biz sizle konuşurken Mahfi Eğilmez rakamları
Evet.
Otomotiv eksi sıfır üç.
değinmemizde didik didik ediyor.
Öyle mi?
Ne var dikkatinizi çeken?
Evet,
Otomotiv
Eksi sıfır üç.
evet
eksi sıfır
Evet.
hocam onu rakamı yakaladı.
üç. Bu arada biraz önce sizle beraber konuştuğumuz şeylerden enerji dokuza yakın büyümüş.
Evet. Evet.
O çekiyor başı, yani kimyasallar yüzde on yedi nokta iki.
Evet.
Eczacılık yüzde yirmi yedi. Bu o, onlar yüksek çıkıyor.
O yine bu sene yüksek gidiyor. Ama otomotiv işte az evvel Servet
Otomotiv geriye
Hı hı.
Bey'le söylediğim gibi geçen yılın o yüksek baz etkisinden dolayı, yani bu sene de tabii yine rakamsal anlamda çok kötü gitmiyor maşallah otomotiv sanayi ama yani geçen sene evet. öyle bir sıçrama yaptılar ki bu seneki artık baz etkisi tabii daha bir dengeyi bulmuş gibi gözüküyor. Zaten kapasiteler
Öyle
Doğru.
ve bir noktaya gelmiş vaziyette. Ee, yani çok sürpriz değil.
değil, evet.
Çok sürpriz değil.
Peki var mı başka dikkatinizi çeken Mahfi Bey sizin?
Yani bunlar, evet. Dikkatimizi çeken bunlar.
Fakat tabii ayrışma derken ben hemen oradan ikinci bir ayrışma noktasına daha değinmek istiyorum. Sektörler arasında ayrışma olduğu kadar aynı sektör içinde de artık firmalarımız bazında da e, olumlu olumsuz ayrışmalarında çok daha net gözükmeye başladığı, çok daha net hissedilmeye başladığı bir konjonktürün de içine girdik.
Firmalar arasında ayrışma.
iki bin on beşte zaten bunun işaretlerini ciddi anlamda almaya başlamıştık ama yılın ilk üç ayı.
Neden oldu bu? Yani kurdaki hareketten mesela açık pozisyon olan firma ama daha çok küçük firmalarda çok da açık pozisyon yok.
Yani bu tabii e, yani tek bir neden ne bunu indirge derseniz yönetim anlayışı. Yani şirketlerin yönetim anlayışı. Geçtiğimiz sekiz on on beş senelik süre içerisinde e, finansal inovasyon, yönetim inovasyonu, e, pazar değişimi, yatırımların çeşitlendirilmesi, bütün bunların hepsinin e, bir şekilde bileşkeni bir şirketin uzun vadeli kalitesi oluyor.
Ee, tabii enflasyonist dönem Türkiye'de kabul edelim ki birçok şirketimizin ne yazık ki kendilerini geliştirme noktasında bir atalet yaratan otuz beş kırk yıllık bir süre biriktirmişti.
Evet.
Ve iki bin ikiden sonra ortadan kalkan bu enflasyona alışmakta özel sektörümüz açısından hiç de kolay olmadı.
Hı hı.
Kendisini bu yeni döneme adapte etmeye, kendisini bu yeni döneme alıştırmaya hızlı döndüren firmalarımız artık ayrışmaya çok net bir şekilde başlıyorlar.
Doğru.
Ama hala o eski alışkanlıklarla, hala o iki bin iki öncesinin yüksek enflasyonlu döneminin yönetim anlayışıyla işi sürdürmeye çalışan firmalarımızda da maalesef yönetim kalitesinden başlayan bir olumsuz süreç başlıyor ki nitekim yani son zamanlarda giderek artarak maalesef duyduğumuz iflaslar, iflastan
Doğru. Şimdi bir şirketlerin yapması gereken var. Bir de tabii.
Çok var değil mi? Benim de bana da çok geliyor.
korumalar, iflas ertelemelerin de temel nedeni şu, yani artık hiçbir sektöre bir sektör net olumsuzdur. Hiçbir sektörde bir sektör uçuyor, aman aman gidiyor diye bakamıyoruz.
Diyelim.
Mutlaka kendi içinde ayrışmaların çok daha belirginleştiği bir döneme giriyoruz ki ben önümüzdeki aylarda bunun çok daha artarak, yani bazı sektörlerimizdeki bazı şirketlerimizin muhteşem başarı hikayelerini duyacağız ama yani hiç tahmin etmediğimiz maalesef bazı firmalarımızdan da ümit etmem ki olumsuz haberler alacağız.
Kötü haber. Kötü haber.
Yani ayrışmaları çok daha güçlü hissedeceğimiz yeni bir dönem başlıyor.
Hı hı. Ne zaman daha çok, yılın hangi döneminde bu şeyler belirginleşebilir? Çünkü yılbaşı biraz daha erken.
Ya hissediyoruz zaten.
İkinci çeyrekten önce.
Başladık ilk çeyrekte maalesef, yani yani son zamanlarda ne yazık ki giderek e, farklı farklı sektörlerden duyduğumuz bu olumsuz haberler zaten başladığını gösteriyor.
Başladı, başladı.
Evet.
Peki.
Orada bankaların anlayış gösterdikleri yaşamını sürdürüyor ama bir yerden sonra artık e, bankacılık tarafından da devam ettirilemez olan yapıdaki şirketlerde de bunun ne yazık ki tatsız haberlerini alıyoruz.
Ne yapılması gerekir? Yani bir şirketlerin yapması gereken var. Bir de şirketlere tabii uygun ortamın sağlanması gerekiyor. Son dönemde ortamda sorunlar oldu. Jeopolitik gelişmeler özellikle çok tahmin edildiği gibi gitmedi. Birçok sektör oradan kaynaklanan sorun da yaşıyor. Ayrıca kendi özgün sorunlarımız da var. Burada ne yapılması lazım? Ee, yani şirketler evet kendisi çeki düzen vermek durumunda ama onun dışında sizin beklediğiniz şeyler var mı?
Hı hı.
Bugün e, Davutoğlu e, birazdan reform programında gelinen noktayı açıklayacak.
Hı hı.
Siz sanayi kesimi olarak böyle programdan ne bekliyorsunuz? Acil olarak ne bekliyorsunuz?
Ee, tabii finansman sorunların en önemli hı hı. temel nedeni ki yani bizim artık o temciz pilavı gibi oldu. Yani sohbette de e, geçen haftalarda yine yapmış olduğumuz sohbette de dile getirmiştik. Yani sanayinin finansmanı noktasında farklılık yaratan e, sanayiciye finansman kaynağı yaratılma konusunda çok güçlü bir desteğe ihtiyacı var Türkiye'nin. Bir kalkınma bankası modelini biz her sohbetimizde, her düşünce platformunda dile getiriyoruz.
Söylemiştiniz.
Yani ben bir kalkınma bankasının güçlü anlamda desteklendiği bir yeni modelin başlangıcını Türkiye'de olacak en önemli reform olarak duymak isterim veya görürüm. E, çünkü yani finansman ayağı güçlü beslenmediği takdirde maalesef Türk sanayisinin e, şu andaki mevcut öz kaynak ve mevcut Finansman yaratabilme becerisiyle e, belli sanayi firmalarımızı eğer hariç tutarsak daha kendini öteye taşıyabilecek şu anda elinde çok fazla materyal yok. Yani bir e, borsaya girmek, şunu yapmak, bunu yapmak, yani şu andaki konjonktürde çok kolay maalesef çözüm konuları değil. Yani ısrarla yapısal reformların en önemli noktalarından bir tanesinin finansman ayağının sanayiye yönelik farklı e, bir bakış açısının getirmesi olarak görüyorum.
Hı hı.
Tabii o konuda düşünceler var ama henüz tam anlamıyla deklare edilecek, uygulamaya geçecek boyutta bir çalışmanın daha hazırlığı içerisinde ben olunduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Son günlerde sizi en çok tatmin eden ne dersiniz? Meclisin hakikaten çok hızlı bir şekilde komisyonuyla, meclisiyle, hükümetle beraber çalışarak çıkarmış olduğu Ar-Ge yasası.
Ar-Ge yasası, evet.
Evet, o çok çağdaş ve doğru kullanılanlar açısından oldukça değer yaratacak bir yasa çıktı. Yani bu konuda takdir etmek lazım. En somut bizim geçtiğimiz bir iki ay içerisinde sanayi yönelik olarak elde etmiş olduğumuz konu. Organize sanayi bölgeleriyle ilgili bir iki tane yine bekleyen yasa vardı. Onlar çıktı. Şu anda bir patent yasasının komisyonda olduğunu biliyoruz. O herhalde önümüzdeki birkaç haftaya kadar e, çıkacak. Ama tabii bunların çok daha seri ve hikayeyi yazdırtacak boyutta bir e, dizi halinde çıkması gerekiyor. E, bakalım bugün inşallah biraz sonra beraber olacağız. Ben de katılacağım o toplantıya.
Evet.
E, bizim için belki birkaç tane daha sürpriz hızlı bir şekilde önümüze gelecek olan e, bazı yasaları da görmüş oluruz.
Şey çıkıyor.
İş, e, işi, iş, işlerine yönelik olarak çıkması gerekenler konusunda çok ciddi hassasiyetimiz var. İşte özellikle bu kıdem tazminatı, esnek çalışma, e, zorunlu iş yüküne yönelik olarak yapılacak çalışmalar, bunlarla ilgili çalışmalar yapılıyor ama onlar da henüz daha çok yeteri kadar hızlı aksiyona dönemedi. Tabii şunu kabul etmek lazım ki maalesef yıla girerken e, ümit etmediğimiz boyutta bir jeopolitik ve içsel sorunlarla karşılaşan bir Türkiye gündemi ne yazık ki ekonomik yönden yapılması gerekenlerin ister istemez önüne geçti.
Evet.
Ve ana gündem işin güvenlik tarafı olmaya başladığı zaman, jeopolitik tarafı olduğu zaman bizim o beklediğimiz reformların yeteri kadar gündemde kalması çok rahat
Ekonomi gündemden kayıyor.
Doğru.
olmuyor. Ama biz de ısrarla söylüyoruz ki tamam, ülkenin hakikaten çok zorlu bir süreç içinde olduğu kabul ama bir taraftan da önümüzdeki bu tarihi fırsatı, istikrar fırsatını ekonomiyi sürekli gündemde tutacak değerlendirmemiz gerekiyor.
Evet, bir yandan orta ve uzun vadeli şeyler var, reform programı gibi. Bir yandan da bizim kısa vadeli meselelerimiz var. Faizin yüksekliği, düşüp düşmeyeceği gibi.
Evet.
Bir yandan da kur meselesi var. Türk lirası değerlendi fakat işte şimdi bakıyorum iki seksen altı altmış altı dolar T L sepette üç sıfır beşin üzerinde.
Kurda bir hareket var. Bugün Cumhurbaşkanlığı Danışmanı Cemil Erten'in T R T Haber'e bir açıklaması var. Şimdi ajanslardan yayına girmeden önce gördüm. E, döviz açık pozisyonu olan şirketler için diyor şu anki e, durum değerlendirilebilecek bir durumdur. Bu durumu değerlendirsinler. Kur olması gereken e, seviyenin e, aşağısında diyor. E, ayrıca kurun bu seviyesi de Merkez Bankası'nın faiz indirimi için bir avantaj olarak değerlendirilebilir diye bir e, değerlendirmesi var. Şimdi evet.
Yani açık pozisyonu olanlar pozisyon kapatmak için bu bir
Hı hı.
Pozisyon kapat.
fırsattır. Düşük kur,
Hı.
Evet.
kur, döviz alın, pozisyonunuzu kapatın diye
Şu an
Parası, parası olan için.
anlıyorum ben.
tabii tabii parası.
Parası olan için.
Evet, parası olan için. Yani.
Şu anda kur, kur
Geçen şeyde çok affedersin. Geçen e, burada gene sizinle konuşurken e, bir şey, gene kur meselesi tabii çok ciddi bir mesele e, sanayici iş adamı için.
Hı hı.
E, onu konuşurken şöyle bir şey hatırlıyorum, yani şöyle konuştuk. Yani kur mu daha ciddi etki yapıyor, faiz mi diye sorduğumda zannediyorum siz kur dediniz.
Hı hı. Kur, yine de kur derim.
Ama tabii sanıyorum daha küçük kuruluşlar için, daha böyle küçük KOBİ'ler için diyelim, daha küçük boylar için sanıyorum faiz de çok önemli.
Bugün de evet, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi geldiğimiz bu noktada, yani kurun böyle olduğu bir noktada siz baktığınız zaman böyle de giderse diye varsayıyorum. Merkez Bankası açısından gerçekten faiz indiriminin zamanı mıdır artık?
Tabii enflasyon noktasında baktığımızda e, herhalde son ayların en olumlu iklimini yakaladığımız gözüküyor.
Evet.
Yanılmıyorsam Nisan ayındaki bir nokta altı mı bir nokta yedi mi e, baz çıktıktan sonra altıların dahi
Evet doğru.
Tabii tabii öyle görünüyor, evet.
olabileceği bir e, Nisan sonu,
bir altmış üç.
Altı daha iyi
bir
Nisan
görünüyor dediniz gibi. Evet.
altmış üç yani yedinin altı gelecek herhalde.
enflasyonu değil mi hocam? Evet, öyle bir rakam gözüküyor. E, Merkez Bankası iki tane önemli endeks koymuştu kendine. Bir bu, bir de V I X endeksi demişti galiba üç dört ay evvel.
Evet. Bir, evet.
Onda da son haftalarda daha bir olumluya dönüş var. Yani demek ki iki tane temel kendisi için hedef teşkil eden, iki tane hedef koymuş olduğu konu da eli rahatlamış gibi. Ee, o nedenle ben herhalde Merkez Bankası'nın geçen ay yapmış olduğu üst banttaki indirimi hiç Merkez Bankası yorumu yapmak istememe rağmen <laughs> e, devam ettirebileceği bir gerekçeli iklim doğdu düşüncesindeyim.
Yok yok hayır yani.
Yani gecelik borç verme faizini indirmeye devam eder.
O, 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 o imkan doğuyor.
Politika faizi değil.
O imkan doğuyor ama tabii yine hep aynı noktaya geliyoruz. Bunun sürdürülebilir olması gerekiyor.
Doğru.
Yani burada bütün mesele şok indirimlerle, kısa vadeli şoklarla piyasayı rahatlatmak değil, Türkiye'nin sürdürülebilir boyutlu finansal istikrarını zedelemeyecek, sürdürülebilir finansal istikrarını sıkıntıya sokmayacak bir tablo yaratması.
Çok doğru.
Çünkü faiz de çok önemli ama unutmamamız gereken bir husus var. Şu anda yine Türkiye'de Ciddi anlamda kamunun da özellikle özel sektörün de üstünde yaşayan bir güçlü döviz borcu pozisyonu mevcut. Bu güçlü döviz pozisyonu üzerimizde olduğu müddetçe bizim kur konusundaki hassasiyetimizi hiçbir zaman kaybetmemiz gerekiyor.
Doğru.
Dış borç milli gelir oranına baktığımız zaman son yılların en yüksek oranına yaklaşmış noktadayız. Az evvel özel sohbette Vafi Hocam'la da konuştum.
Evet. O benim de çok dikkatimi çekmiş bir nokta.
Bu oranın bizim her zaman dikkatle takip etmemiz gereken bir oran olduğunda kurla ilgili yorumlar ve fikirler ortaya geldiğinde ben hatırlatılması ihtiyacını hep hissediyorum. Şu anda Türkiye tabii ki Cemil Hoca'nın söylemiş olduğu önemli.
Doğru.
Yani kuru kapatmak için belki uygun bir seviye olabilir ama bunun için de o şirketlerin parası olması lazım. Yani para olmadan <laughs> döviz alıp borç kapatmak çok kolay değil.
Evet.
Ee, ancak elinde o imkan olan firmalar için belki geçerli bir tavsiye bu ki zaten az evvel bahsettiğim finansal yönetimini de risk yönetimini de doğru yöneten firmalarımız bunların hepsini çok güzel öngörüp çok güzel değerlendirebiliyor ama yine tabii bu şirketin hele bugünkü koşullarda zaten nakitin de çok kıymetli olduğu bu dönemde öyle bir anda çok rahat bir şey değil.
Yapıyorlar zaten.
Yani keşke bir anda keşke Türkiye'de bir sihirli el değse de bir dört yüz milyar doları bir anda T L'leştirebilsek.
Siz bazı sektörlerde biraz daha...
İşte bunu destekleyecek olan olay yine bizim dediğimiz Kalkınma Bankası modelli Türkiye'yi döviz riskinden uzaklaştıran bir borçlanmaya döndürecek devrimsel bir model.
Kapatacak hali yok. Kalkınma Bankası.
Yani o olsa belki bu dört yüz milyarın biz yüzde yirmisini otuzunu kapatırız.
Peki şimdi Kalkınma Bankası modeli şu an için hani çalışmıyor ama e, mesela turizm sektörüne ilişkin B D D K'nın işte dün bir tebliğ yayınlandı.
Hı hı.
E, yeniden yapılandırmaya imkan veren, kolaylaştıran, bankalara özendiren bir tebliğ.
Hı hı.
Siz dediniz ki önümüzdeki dönemde bazı sektörlerde sancılar, bazı firmalarda sancılar biraz daha belirgin olabilir, ayrışma belirgin olabilir diye. Bu tip yaklaşımın gerektiği sektör var mı şu anda?
E, o konuda turizm kadar hiçbir sektörün adını vermek hı hı. istemiyorum. Doğru da bulmuyorum. Tabii turizmde çok first majör bir durum var. Ee, çok da sektör olarak haklı bir gerekçeleri var. Ama e, yani sanayi tarafında böyle e, temel turizm gibi yaklaşım e, hissettirten veya yaklaşım hı hı. talebi doğrultacak bir sektörü çok şükür olduğunu söyleyemeyiz. Ama turizm hakikaten gerek İstanbul gerek güneyde mevcut şartlar nedeniyle böyle bir ihtiyacı dile getirme noktasında evet. Haklı gerekçelere sahip.
Buradan tekrar faiz indirimine dönersek zor bir karar Merkez Bankası açısından.
Evet.
Çünkü birçok değişkeni dikkate almak zorunda.
Hı hı.
İşte Amerikan Merkez Bankası'na bakıyorsunuz, bir faiz artışı işine girdi ama bir türlü planladığı gibi yapamadı. Dün e, dört tane efsane, daha doğrusu üç efsane olmuş, bir tanesi olacak. Dört F E D Başkanı, Amerikan Merkez Bankası Başkanı ilk defa bir araya gelmiş. E, İşte Paul Volcker, Alan Greenspan, Ben Bernanke ve şimdiki başkan Janet Yellen Amerikan ekonomisini konuşmuşlar.
Hı hı.
E, Amerikan ekonomisindeki şu andaki durum bir balon değil. Gerçekten bir toparlanma var diyorlar ama hepsi de aşağı yukarı aynı şeyi söylemiş. Küresel gelişmeler Amerika'yı yakından etkiliyor. Onun için Amerika Merkez Bankası da rahat karar alamıyor diye.
Hı hı.
Ee, bizim de şimdi P P K toplandığı zaman Nisan'da o anda küresel durum nasıl olacak onu bilmiyoruz. Diyelim Çin'de bir kaynaklı bir Asya krizi varsa bizim Merkez Bankası onu da dikkate almak durumunda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da Avrupa'daki bir gelişmeyi de. İşte şu anda görüntü ekrana geldi. İşte bu dört, üç eski bir mevcut F E D başkanı.
Hı hı.
Bunlar dünya parasını yıllarca yöneten değil mi?
Evet, aynen.
Mafya otuz kırk yıl yöneten Volcker.
Unuttuğumuz bazı simalar da görüyoruz değil mi? Greenspan değil mi? O
Tabii
Evet, tabii tabii.
tanesi.
Greenspan var,
Evet.
Greenspan, Volcker,
Volcker var,
Evet.
öbürü de Bernanke
evet
Ben, evet,
Mustafa.
Bernanke var.
Bernanke. Hı hı. Ama bu da güzel bir şey. Yani kurumsal aklın önemini gösteriyor. Yani geçmişe, geçmişe, geçmişinde havuzda, fikir havuzunda yeri olduğunu gösteren bence güzel bir kültür
Evet, güzel bir uygulama değil mi? Doğru.
Evet.
göstergesi.
Keşke bizde de olsa değil mi? Böyle eski tecrübesi olanları toplayıp da fikir alsa.
<laughs> Evet, o deneyimlerin ne kadar kıymetli olduğunu gösteren de bence çok anlamlı, güzel bir tablo.
Aynen.
E tabii artık Amerika Merkez Bankası, Dünya Merkez Bankası <laughs> rolüne soymuş gibi değil mi abi hocam?
Aşağı yukarı öyle oldu. Evet. Dünya Merkez Bankası oldu.
Yani adeta öyle bir görev üstleniyor.
Aynen. Aynen.
Ee, bizim tabii şu anda en büyük herhalde şansımız e, yani cari açık noktasındaki özellikle petrol fiyatlarından kaynaklanan olumlu gidiş.
Aynen.
Bu Türkiye için hakikaten bulunmaz bir fırsat.
Çok doğru.
İkincisi de Amerika'daki faiz olayının
Doğru.
Yani bizim evet.
çok güçlü gitmeyeceği, yani bu yılın daha yumuşak gideceği. Yani bu iki olay bizim için çok önemli bir şans ve çok doğru kullanılması gereken bir iklim.
Yani bizim hani hep konuştuğumuz ya bütçe açığı ya cari açık. Şimdi cari açık var, sıfırlamadık ama iyi geliyor, aşağıya doğru geliyor.
Evet.
E, bütçe açığımız da rahat. Yani ilk defa iki açığın birbirine de yaklaştığı ve düşük olduğu bir ortama doğru gidiyoruz.
Evet. Evet. Enflasyonda da
Baktığınızda evet, ekonomik açıdan.
Evet.
enflasyonda da umut veren bir nokta var.
Enflasyonda da fena değil.
Peki
Yani
Yani orada da
bu durumda
iyi kullanmamız lazım. Burada tam yapısal
iklim iklim çok
iklim
reformları, evet,
müsait.
müsait.
çok
İklim çok müsait.
Bu durumda Moody's bugün Türkiye değerlendirmesini açıklayacak. Notu açıklar mı bilmiyorum ama bir değerlendirme açıklaması bekleniyor. Moody's'den üç B notumuz var. B A üç. Ama görünüm negatif. iki yıldır negatif. Normalde bunlar on iki on sekiz arası negatif tuttuktan sonra not düşürürler değer değiştirmiyorlarsa görünümü.
doğru.
Bizde olmadı ama şu anda not düşü beklentisi de kimsede yok. Sizde değerlendirme olarak bir değişiklik olur mu?
Ee, tabii ben hemen e, yani ona bağlı bir şey söyleyeceğim. Bu yani üçlü enflasyon, cari açık ve bütçe noktasındaki bu üç ayağın bu olumlu e, gidişini biz uzun vadeli bir başarı hikayesine dönüştürecek yapısal reformlara e, dönüştürme fırsatını inşallah kısa vadeli spot bir takım mutluluklarla harcatarak dönüştürmeyiz.
Dönüştürmemiz lazım. Evet, aynen. Kaçırmayız inşallah.
Yani şu andaki temkinli olunması gereken nokta o.
Çok doğru. Aynen. Aynen.
Yani şu anda hakikaten Ümit veren bir takım verilerle karşı karşıyayız. Bunu doğru kullanabildiğimiz takdirde Türkiye'nin değil önümüzdeki üç dört yılı ondan sonraki dönemi içerisinde çok önemli bir e, pozisyon alabilecek durum var.
Evet.
Ama doğru kullanamazsak da tabii kısa vadeli notlara dönebilir.
Peki başkan, son bir dakika. Notta değişiklik olur mu? Kısaca evet hayır beklemiyorsunuz.
Ben tahmin etmiyorum.
Beklemiyorsunuz.
Ben de
Siz de
Mahfi Hocam da
beklemiyorum.
var.
herhalde aynı kanaatte.
Yok, ben de aynı kanıda.
Ben yani şu anda
Benim.
Şu or- bu ortamda öyle bir şey görünmüyor.
şu anda top bizim ayağımızda ama bu topu doğru kullanmamız lazım.
Evet. Evet.
Aynen. Bundan yararlanmanın zamanı.
Peki, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Pazartesi günü yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Destek Menkul Değerler onda.